Selamünaleyküm. 2024 31 Mart yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi çoğu ilde kazandı. Milletimiz biraz da siz hizmet yapın dedi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçildi. Ama ne oldu ki? Çoğu ilde dükkan tabelalarında Arapça yazılar kalmasın. Arapça yazılar sökün. Ya durun bakayım ya. Vatandaşımız sizden hizmet bekliyor. Daha şurada oldu 20 gün. Vatandaşımız sizden hizmet bekliyor. Bir kere Arapçayı bildiğiniz yok, Türkçeyi bildiğiniz yok, Latinceyi bildiğiniz yok. O söktüğünüz Arapça dediğiniz harfler, alfabeler Rabçadır, Rabça. Cenab-ı Allah'ın kelamı. Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tebliğ buyuruldu. İkra, Allah'ın adıyla oku diyerek. Peygamber Efendimiz Ashab-ı Kiram'a bildirdi, öğretti. Ashab-ı Kiram alimlerimiz de öğretti, alimlerimiz de bizlere öğretti. Biz de sizlere öğretiyoruz. Bu zorla dedelerimize dayattığınız Latince. Bunu çoğu çocuklarımız, kardeşlerimiz, milletimiz Türkçe olarak biliyor. Bir kere bu Latince. Bunu anladık. Çoğu dükkanlarda, AVM'lerde, çoğu yerde İngilizce, yabancı yazılar var. Niçin onların önüne geçmiyorsunuz da hemen Arapça diyerek Cenab-ı Allah'ın kelamını sökmeye kalkıyorsunuz? Biz 24 yıldır iktidardayken biz kimin yazısına karıştık? Kimin kılık kıyafetine karıştık? Kime zarar verdik? Oradan oy çıkmadı, buradan oy çıktı diyerek hiç ayrım yapmadan her tarafa hizmet götürüldü. Her tarafa hizmet götürüldü. Biz tekrar Osmanlıcamızı geri istiyoruz. Biz Osmanlıcamızı, alfabemizi geri istiyoruz. Arada çok fark var. Ben artık bu Latince öğrenmek istemiyorum. Kullanmak istemiyorum. Benim zoruma gidiyor. Madem Rabça sizin zorunuza gidiyorsa bu Latince de benim zoruma gidiyor. Maneviyatta çok geride gidiyoruz. Kur'an-ı Kerim'i zor okuyoruz. Okuyoruz okuyoruz, hala eksiğimiz var. O yüzden biz de size bildireceğiz bunu. Ebu Cehil'in izinden gitmeyin. Ebu Cehil'in izinden gidiyorsunuz şu an. O yüzden madem belediyeleri kazandınız, adam gibi milletimize hizmet edin. Teşekkür ederim.